Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün birlik ve beraberlik ile ilgili Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bir ayet-i kerimeyi aktarmaya çalışacağım. Rabbim Azze ve Celle insanlığın yaşamış olduğu her kavmin içerisinde nefislere, şeytanlara ve kendi heva ve heveslerine uyan insanlığı uyarmak için ne yapmıştır? Elçileri kendilerine uyarıcı olarak göndermiştir. Bataklığın içerisinde yaşamış olduğumuz bu yüzyılda da aynı şekilde Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize uyarıcı olarak göndermiş olduğu ne vardır? Gözlerimizle görebilmiş olduğumuz ayetleri vardır. Bu ayetlerin içerisinde Rabbimizin uyarısı olarak adlandırabileceğimiz kazaların oluşması, savaşların oluşması veya depremlerin oluşması veya insanların belirli bir şekilde fazla gemilerde batan geminin içerisinde ölmeleri insanlığa ölümü hatırlatmak için Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu bir uyarıdır. Bu uyarıyı belirli bir şekilde insanlar algılasınlar diye Rabbimiz Azze ve Celle de bize Kur'an-ı Kerim'i ne yapmıştır? Okumamız için, içindeki emirlere riayet etmemiz için indirmiştir. Bize de gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Arap cahiliyesini uyardığı gibi kendisinden sonraki gelen bütün insanlığı ne yapmıştır? Hayatı ile örnek olarak uyarmıştır. Biz de bu uyarılardan ne yapmalıyız? Hadis-i şerifleri okuyarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmeli ve onun içeriğine uygun bir hayat yaşamalıyız. Peygamberlerin gönderilmiş olduğu dönemlerde o kavimlerin içerisinde ne kadar azınlıkta bulunan insanlar iman etmiş olsa da, az kısımda insanlık iman etmiş olsa da iman eden yine insanlar mevcuttu. Yaşamış bulunduğumuz bu dönemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin içerisinde iman edenlerin sayısının çok olacağını fakat suyun üzerinde yüzen saman çöpleri gibi birbirlerinden ayrı kalacaklarını ne yapmıştır? Bize belirtmiştir. Bizleri Rabbimiz Azze ve Celle dağılıp parçalanmayalım diye Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Ali İmran suresi 103. ayet-i kerimeyi ne yapmıştır? İndirmiştir. Bu ayet-i kerimenin öncesinde de Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyurmaktadır. 102. ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu la tulhikum envalikum ve la evladukum an zikrillahi Emma ba'd. Bu ayet Münafıkun suresi 10. ayet. Biz Ali İmran suresi 102. ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenettegullâhi hakka tugatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun diye Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Bize buyurmuştur. Yani ey iman edenler, Allah'tan nasıl korkmak ve sakınmak gerekiyorsa o şekilde korkun ve sakının ve sizler ancak Müslüman olarak can verin. Müslüman olarak can vermek Allah Azze ve Celle'ye bağlanmayı, eksikliklerden arınmayı, Rabbimiz Azze ve Celle'ye yakınlaşmayı gerektirir. Ve bu yakınlaşma fiilini kendilerine bir yaşam biçimi edinen kimselere de Rabbimiz Azze ve Celle ve tesimu bihablillahi cemiyyen ve la teferragu emma ba'd, yani hep birlikte Allah'ın ipine indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılın diye ne yapmaktadır? Emretmektedir. Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'e sarılmayan insanlar parçalanacaklardır ve dağılacaklardır. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle bunu ayet-i kerimede bize bildirmekte ve buyurmaktadır. Parçalanırsınız. Eğer sımsıkı sarılmazsanız parçalanıp bölünürsünüz. Allah'ın size olan nimetlerini ne yapın demiştir? Hatırlayın. Allah'ın ipine sarılmayan kimse nimetleri unutur. Kendisine verilmiş bulunan nimetleri kendisinin kazandığını düşünür. Oysa ki Allah Azze ve Celle vermemiş olsa bizim hiçbir dünyalığımız söz konusu olmazdı. Hani sizler bir zamanlar birbirlerinize düşman idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. Allah Azze ve Celle ne yaptı? Birbirlerine düşman olan kimselere iman nasip edip onların kalplerini birleştirdi. Hazreti Ayşe validemiz de bize hadis-i şerifte İslam Allah için sevip Allah için buğz etmekten ibarettir diye buyurmakta. Müslüman olan kimseler birbirlerini sevmekle yükümlüdürler. Birbirlerine kalben bağlılık söz konusudur. Ve Rabbimiz Azze ve Celle de kalpleri birleştirmiştir. İşte onun bu nimeti sayesinde sizler kardeş olmuştunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında aşiretleri düşünün. O yaşayan kavim liderleri içerisinde birbirlerine düşman olanlar vardı. Kan davaları vardı. Fakat iman edenlerin arasında kan davası ne oldu? Ortadan kalktı gitti. Çünkü iman onların aralarındaki düşmanlığı bitiren bir sebepti. Rabbimiz bunu bize haber veriyor. Yine siz bir ateş çukurunun kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. Cahiliye üzere yaşayan insanlar ateşe adım atmaya ramak kalmış durumdaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlattı, hidayet buldular. O ateşten Ebediyen kurtuldular. Ve Rabbimiz ayetin sonunda işte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki sizler doğru yola erişesiniz. Doğru yola erişmek için Allah Azze ve Celle'nin ipine sımsıkı sarılmak, birbirimizi sevmek, birbirimize nefret etmemek, birbirimizin hakkında kötü düşünmemek, suizandan uzak kalmak üzerimize emredilen bir husustur. Birbirimize düşman olmayacağız. Allah için birbirimizi seveceğiz ve Allah Azze ve Celle'yi razı etme adına da birbirimize destek olacağız kardeşlerim. Yine bu konuda birlikteyken bütün engellerin aşılabileceği bize ne olmaktadır? Belirtilmektedir. İnsanlar eğer birlikte bir iş yapmaya çalışırlarsa önlerindeki bulunan bütün engelleri ne yaparlar? Aşarlar. Ama bir araya gelmeyen kişiler önlerine çıkan engelleri kesinlikle aşamazlar, zayıf kalırlar. Bu konuda anlatılan bir kıssa olarak veya bir hikaye olarak her birinizin bilmiş olduğu bir mesele mevcut. Yani bir adam çocuklarını vefat ederken ne yapıyor? Çağırıyor yanına ve onlara birer tane çubuk getirmelerini, çöp getirmelerini söylüyor. Ve her birinin elinde birer çubuk var. Adam diyor ki çubukları kırın. Her biri kolayca çubuğu kırıyor. 3 tane çubuğu bir araya getirin, bunu kırın. 3 tane çubuk bir araya geldiği zaman ne olmuyor? Kırılmıyor. Siz bir arada olursanız kesinlikle çevrenizdekiler sizi ne yapamazlar? Kıramazlar. Bunun için bizim de İslami çalışmalarda birbirimize neyimiz var? İhtiyacımız var. Bu ihtiyacı birbirimize ne yapmayalım? Çok görmeyelim kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müttefikun aleyh olarak bildirilen Buhari ve Müslim'de şöyle bize buyurmaktadır. Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine ne acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzer. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu hastalık sebebiyle, bu acı sebebiyle uykusuzluğa ve ateşli hastalığa ne olurlar? Yakalanırlar. Yani bir kardeşimizin üzerinde bir sıkıntı varsa o sıkıntıyı gidermek her birimizin üzerine nedir? Bir görevdir kardeşlerim. Yine birlikte olmak çok olmaktır ve çok olan kimseler de zorlukları kolayca ne yaparlar? Aşarlar. Bu konuda bize yapmamız gerekli olan bir dua ile de konumuzu bitirelim. Allah'ım bizim kalplerimizi birleştir. Müslümanların aralarındaki kin, nefret, buğz, hasetleri kaldır.
Aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Senin kurtuluş yolun indirmiş olduğun kitabın içerisindeki bildirdiğin emirleri yerine getirmektir. Bizleri sırat-ı müstakime ulaştır. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi karanlıklar içerisinde bırakma. Bizi gaflete düşenlerden eyleme. Bizi nefsani isteklerimiz ile baş başa bırakma. Bize yardım et ve büyük günahlardan bizi koru ve büyük günahların gizlisinden ve açığından bizleri uzak eyle ya Rabbi. Rabbim Azze ve Celle inşallah kendi indirmiş olduğu kitaba sımsıkı sarılan ve kitabın içerisindeki emirleri yerine getiren kimselerden olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, insanların hatalarını değil, kendi hatalarımıza bakarak ömrümüzü devam ettiren kimselerden olalım. İnsanların hatalarından biz hesaba çekilmeyeceğiz. Allah Azze ve Celle bizim yapmamız gerekirken yapmadığımız fiillerden bizi hesaba çekecek. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.
إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور.